Böyle bir şey var mı Türkiye'de zannetmiyorum ama göstereyim arkadaşlar. Giderken kulübe zannettim. Telefon kulübesi, bakın. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Alabilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Yani buraya kitap box, kitapları koyuyorlar arkadaşlar. Şu şekilde kitapları koyuyorlar. Kitapları değiştirebiliyorsunuz. Yani alıp başka kitap koyabiliyorsunuz. İsterseniz kendiniz kitap koyabiliyorsunuz. Alıp okuyabiliyorsunuz. İsterseniz geriye getiriyorsunuz. İsterseniz getirmiyorsunuz. Bu şekilde bir kulübeler var. Kitap okuyanlar için çok güzel bir şey arkadaş. Türkiye'de olması lazım. Evinde kitabı olan getiriyor, buraya koyuyor işte, ne güzel. Millet de yararlanıyor arkadaşlar bundan. Böyle bir fikir Türkiye'de nasıl olur acaba? Gerçi Türkiye'de koydum, millet alır bir daha getirmez. Her hafta doldurursun, boş kalır. Güzel bir fikir. Kendinize iyi bakın. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bücher Box, kitap box.